Başkanımız Doktor Mehmet Duman Beyefendi'ye veriyorum.
Mikrofonları yaklaştırabilir miyiz?
Evet,
Mikrofonları yaklaştırır mıyız?
değerli basın mensupları, sendikanın değerli temsilcileri, tabip odası temsilcileri, değerli sağlık çalışanları ve bizi dinlemeye gelen bütün hasta ve hasta yakınları. Zor bir dönemden geçiyoruz. 2012'de Ersin, 2015'te Furtuna, 2022'de Ekrem Karakaya'yı cinayetle kaybettik. Öyle bir dönemdeyiz ki sağlık çalışanlarının şiddet haberlerinin basında yer almadığı bir gün geçmiyor artık. Bunun altında yatan kışkırtılmış sağlık talebinin, uygunsuz sağlık isteklerinin bir gün mutlaka sona ermesi dileğiyle 5 Temmuz akşamı yine burada Fatih Devlet Hastanesi acil serviste darp edilen Mehmet Yıldırım arkadaşımız için buradayız. Ondan yaklaşık 3 hafta önce Haçkalı Baba Devlet Hastanesi'nde dahiliye doktoru Onar Bey'e bir saldırı girişimi olmuştu. Bütün bunların altında yatan sebeplerin çok iyi irdelenip çözüm önerilerinin mutlaka ve mutlaka etkin bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bizler hastalarımızla yan yanayken bir anda hastalarımızla karşı karşıya getirilen bir sistem içerisine girdik. Bizler hekimler, sağlık çalışanları, bütün hastane çalışanları, hepimiz, herkes yatağında uyurken birinin ağrısını dindirmek için uğraşıyoruz veya bir çocuğun ateşini düşürmek için uğraşıyoruz veya bir kalbi yeniden çalıştırmak için insanların kalbine girmeye çalışıyoruz. Böyle bir durumda bize yapılan her şeyin haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Ve daha da büyük haksızlık, şiddeti oluşturan kişiler veya sebeplerden sonra şiddet taraftarlarının veya şiddeti oluşturan kişilerin dışarıda hala serbestçe geziyor olmaları. Onun için etkin bir şiddet yasasının çıkarılmasını şiddetle talep ediyoruz. Sağlığa uzanan ellerin kırılmasını talep ediyoruz. Ve bu mücadele içerisinde bizler hastalarımızla omuz omuza, yan yana sağlığı bir adım daha ileriye getirmek için çalışma sözü veriyoruz. İnşallah daha güzel günlerde hep beraber daha güzel alanlarda buluşma dileğiyle diyorum.
Kalın sağlıcakla.
Tabip Odası Başkanıma çok teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Ben de Hekim Birliği Sendikası adına birkaç cümle söylemek istiyorum. Sağlık ve Sosyal Hizmet kolunda görev yapan başta hekim arkadaşlarım, sağlık çalışanları, basın mensupları ve siz değerli hastalarımız. Bizler hekim ve sağlık çalışanları olarak hastalarımıza hizmet vermek için buradayız. Amacımız toplumumuzu sağlıkta şiddet olayına karşı dikkat çekerek duyarlılık oluşturmaktır. Bizler hiçbir zaman hastalarımıza hizmet vermekten kaçmayan, gece saat 3'te ameliyata giren, hastayı narkoz verip uyutan, servise gelen hastaya 24 saat tedavi yapan sağlık profesyonelleri olarak var olmaya devam edeceğiz. Amacımız ülkemizdeki sağlık sistemini düzelterek, başta hekimlerimiz olmak üzere diğer sağlık profesyonellerinin yurt dışına beyin göçünü önleyerek ülkemize hizmet etmesini sağlamaktır. Cuma günü hastanemizde acil servis hekimi olarak görev yapan doktor arkadaşımızın hasta yakınlarıyla önce sözlü daha sonra fiili şiddete maruz kalmasıyla maalesef burada toplanmış bulunmaktayız. Meslektaşımıza yapılan bu menfur saldırıyı kınıyoruz ve şunu da biliyoruz ki caydırıcı önlemler alınmadıkça bu hadise ne ilk ne de son şiddet olayı olacaktır. Bugün tek tesellimiz hekim arkadaşlarımızın yaşıyor olmasıdır. Bize ölümü gösterip sıtmaya razı eden bu çarpık sağlık sistemini reddediyoruz. Buradan görevleri sırasında şiddet olayları nedeniyle görev şehidi olan hekimlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ölüyoruz, öldürülüyoruz, tükeniyoruz. Alışveriş merkezlerine araç anahtarları ile dahi girilemeyen bir zamanda silahla polikliniğe girip sağa sola ateş edebilen kişilerle iç içeyiz. Şiddetin gölgesinde hizmet üretmeye çalışırken her an bu silahtan çıkan bir kurşunla, hatta başımıza indirilen bir oksijen tüpüyle, gelecek bir bıçak darbesiyle ölebiliriz. Şiddeti engellemek için sadece kanunların yeterli olmayacağını biliyoruz. Kanunu uygulayan mercilerin şiddet olayında en üstten ceza verilmesini de ayrıca talep ediyoruz. Sağlık sistemindeki kargaşa ve huzursuzluk nedeniyle hekimlerimiz, hemşirelerimiz, ebelerimiz, teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz, genel idari, teknik ve yardımcı hizmetler sınıflarındaki çalışanlar gibi sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor.
Nefes alamıyorum, imdat demeye kimse kaldı mı aramızda? Daha ne kadar dibe vurabiliriz? Artık göğsümüzü gere gere hekimim, hemşireyim, ebeyim, sağlık çalışanıyım demeyi geçtik. Çalışanlar olarak memurum demekten utanır hale geldik. Ne yapacağız? Kafamızı öne eğip, boş verip böyle gelmiş böyle gider, başımızı derde sokmayalım mı diyeceğiz? Yoksa bize yapılan zulme sesimizi çıkarıp tepkimizi mi göstereceğiz? Tabii ki demokratik tepkimizi meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızdan artık yeter, şiddete son verin, uygun çalışma ortamları sağlayın diyeceğiz. Biliyoruz ki sağlık en temel haktır. Ancak yaşatabilmemiz için öncelikle bizlerin yaşaması gerekmektedir. Bizler usulsüz geçici görevlendirmelerde trafik kazası geçirerek ölmek istemiyoruz. Bizler hasta ve hasta yakını şiddetine maruz kalarak ölmek istemiyoruz. Bizler mobbinge maruz kalıp intihar etmek istemiyoruz. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur.